Soruda verilenlere göre aşağıdaki noktalardan hangisi x ekseninin negatif yönde beş birim ötelenirse? E noktam x'e y ise beş birim sola öteleyeceğim için x eksi beşe y olarak gelecek. Şıkları buraya yerleştirdim. Orijine olan uzaklık yani sıfır sıfır olan uzaklığı sormuş. İki nokta arası uzaklık x'ler farkının karesi sıfır eksi beş kare sıfır eksi birden birin karesi karekök şeklinde buluyoruz. Kök yirmi altı. A şıkkı elendi. Aynı işlemi B'de yaptık. sıfır eksi eksi beşten beşin karesi sıfır eksi birin karesi kök yirmi altı. B şıkkı da elendi. sıfır eksi üçten üçün karesi artı sıfır eksi sıfırdan sıfırın karesi üç birim. C de elendi. sıfır eksi dörtten dördün karesi artı sıfır on altı kök dışına dört olarak çıktı. Aradığımız cevap D şıkkı. Soruda verilenlere göre A noktası y ekseninin negatif yönünde dört birim. Yani y'den dört çıkartmamızı istiyor. O zaman elde ettiğim nokta eksi üçe bir olmuş oldu. Bu nokta y eşittir mx artı üç doğrusu üzerinde olduğuna göre denklemi sağlamak zorunda. X gördüğümüz yere eksi üç, y gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir eşit eksi üç m artı üç, üç karşıya attık. Eksi iki eşittir eksi üç m. Her iki tarafı eksi üçe böldük. M eşittir iki bölü üç. B doğru cevap. Soruda verilenlere göre D doğrusunu negatif yönde x ekseni boyunca dört birim ötelememiz isteniyor. Paralellik değişmeyecek sonuçta. Öteledik. D üssü doğrusu oldu. Aradaki mesafenin ne olması lazım? dört olması lazım. iki eksi dörtten geçtiği noktayı ne olarak bulduk? Eksi iki. Dikkat edersek burada bir kelebek benzerliği var. Bunlar birbirine paralel. E, uzunlukları eşit. ikiye iki. O zaman üç noktası ise buranın da üç birim olabilmesi için eksi üç noktasından geçiyor olması lazım. Y eksenini nerede kestiği sorulmuştu. Eksi üç. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre x artı y eşittir altı doğrusu verilmiş. X'e sıfır verdik. Y'yi altıda kesti. Y'ye sıfır verirsek x'i de altıda kesti. Soruda bizden x ekseni pozitif yönde bir birim ötelenmesini istemiş. Yani nereden geçmesi lazım? X eşittir yediden geçmesi lazım. Doğrular birbirine paralel olduğuna göre verilen doğrudan x ve y'yi aynen alıyoruz. X artı y artı c eşittir sıfır şeklinde gelecek. Paralel olduğu için eğimler eşit. Geçtiği nokta yediye sıfır. E yerine yazarsak yedi artı sıfır artı c eşittir sıfır. C'nin eksi yedi olduğunu bulduk. O zaman yeni doğru denklemim x artı y eksi yedi eşittir sıfır. Eksi yediyi de karşıya attık. X artı y eşittir yedi. E doğru cevap.
Soruda verilenlere göre A noktasını x eşittir eksi bir doğrusuna göre yansıtıyoruz. Yani A'nın x eksi bire olan uzaklığı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Eksi beşin eksi bire olan uzaklığı dört birim. dört birim daha sağa öteledik. Eksi bir artı dörtten üç olarak gelecek apsisi. Ordinatta bir değişiklik olmaz. Yani üçe iki noktası. Y eşittir mx üzerinde olduğuna göre yerine yazıyoruz. iki eşit üç çarpı m. Eğim buradan iki bölü üç olarak gelir. D doğru. A noktasının y eşittir üç doğrusuna göre simetri B noktasıdır. Noktanın doğruya göre simetri burada verilmiş zaten. Y eşittir k doğrusuna göre olacaksa x aynen kalır. iki k eksi y ile de noktayı bulmuş oluruz. Veya koordinat düzleminde çizebilirsiniz. A noktası altıya eksi iki, y eşittir üç doğrusu. Uzaklıkları birbirine eşit olacaktı. Ordinatım eksi iki, ordinatım üç, eksi ikiden üçe beş birim. beş birim daha öteliyoruz. sekize gelmiş olacak. Apsiste değişiklik olmaz. Yani noktam altıya sekiz. Bu B noktası orijine olan uzaklığını istemiş. O B arası uzaklık, orijinin koordinatları sıfır, sıfır, B'nin koordinatları altı, sekiz. altı eksi sıfırdan altının karesi, sekiz eksi sıfırdan sekizin karesi karekök. Buradan da on birim gelir. D doğru cevap. Soruda verilenlere göre D doğrusunun eksenleri kestiği noktayı bulalım. X'e sıfır verirsek Y'yi beşte, Y'ye sıfır verirsek X'i eksi üçte kesiyor. Bu doğruyu da çizelim. beşe eksi üç noktası. Y eksenine göre yansıttığıma göre doğrunun Y'ye olan uzaklıkları eşit olacak. Eksi üçün Y'ye olan uzaklığı üç birim. O zaman üç birim sağa ötelemiş olduk. Geçtiği nokta üç noktası. Bu L doğrusu, D doğrusu. Bizden D L ve X ekseni arasında kalan bölge istenmiş. Yani siyahla çizdiğimiz üçgeni istiyor. Yükseklik beş birim, taban altı birim. Alan yükseklik çarpı taban bölü ikiden on beş. C doğru cevap. D doğrusunun x eksenine göre yansıması istenmiş. O zaman birin x olan uzaklığını, simetriğini aldık.
Eksi bir noktasından geçecek ve iki noktasından geçiyor. Doğru denklemi x bölü x'i kesen artı y bölü y'yi kesen eşittir bir şeklinde buluyoruz. Payda eşitledik. X eksi iki y eşittir iki. Artı ikiyi de karşıya atarsak x eksi iki y eksi iki eşittir sıfır. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre x eşittir bir doğrusu bir sıfır noktası etrafında saat yönünde kırk beş derece döndürülmek isteniyor. Saat yönü kırk beş derece döndürdük. Kesişen doğrular zıt yöne bakandan kırk beş, orijin olduğu için doksan derece, bu da kırk beş oldu. bir sıfır noktası olduğu için bir birim, bir birim. Negatif bölge olduğuna göre koordinat eksi bir olarak gelecek. Eksenleri kestiği noktayı biliyoruz yine. X bölü x'i kesen artı y bölü y'yi kesen eşittir birden denklemi düzenleyelim. X eksi y eşittir bir. Eksi y'yi karşıya, biri karşıya attık. Y eşittir x eksi bir. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre A noktasını birinci bölgede bir nokta olarak alalım. A'ya B. Saat yönünde yüz seksen derece döndürmemizi istiyor. Birinci bölgeden üçüncü bölgeye gelecek. A ve B işaret değiştirmiş olacak. Yani B noktasının koordinatları eksi A'ya eksi B. İkinciye bakalım. C noktası B'ye A. Saat yönünde doksan derece döndürürsem dördüncü bölgeye gelecek. X ve Y yer değiştirir ve bulunduğu bölgenin işaretini alır. D noktasının koordinatları A'ya eksi B şeklinde geldi. Üçüncü önermede E noktası eksi A'ya B, yani X eksi Y artı olduğuna göre ikinci bölgede. Orijin etrafına saat yönünde döndürüyorum. doksan derece birinci bölgeye gidecek. X ve Y yer değiştirmeli ve bulunduğu bölgenin işaretini almalı. B A, F noktası. Hangi iki nokta birbirine eşittir demiş. Dikkat edersek C F birbirine eşit. Yani E doğru cevap. Soruda verilenlere göre D doğrusunun orijin etrafında pozitif yön doksan derece döndürülmesi isteniyor. O zaman dörde sıfır noktası doksan derece döndürürsem y ekseni üzerine gider. sıfıra dört noktası. Y ekseni üzerindeki sıfıra eksi üç noktası doksan derece döndürürsem x eksenine gider. üçe sıfır noktası. Y'yi dörtte x'i üçte kesecek. Yani doğru cevap A şıkkı.
Soruda verilenlere göre doğrunun eksenleri nerede kestiğini bulalım öncelikle. X'e sıfır verirsek y'yi birde, y'ye sıfır verirsek x'e eksi üçte kesiyor. Eksi üç noktası, bir noktası ve bunu orijin etrafında saat yönünde doksan derece döndürüyoruz. sıfır bir noktası x ekseni üzerinde bire sıfır noktası olmuş olacak. X ekseni üzerindeki eksi üçe sıfır, y ekseni üzerindeki sıfıra üç noktası olmuş olur. doksan derece döndüğü için. E bu doğruyu da oluşturalım. Bizden bunun denklemi istenmiş. Eksenleri kestiği noktayı bildiğimize göre x bölü bir artı y bölü üç eşittir bir. Payda eşitledik. üç x artı y eşittir üç. Artı üçü de karşıya atarsak üç x artı y eksi üç eşittir sıfır. E doğru cevap.